Ve kadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâh ve bil valideyni ihsâna. Hüküm bu. Rabbin yalnız kendisine kulluk etmenizi, sonra da anaya babaya iyilik yapmanızı kesin olarak emretti. Tamam emrettin ya Rabbi de ne yapacağım? Evet. Kulluğun ölçüleri belli. Peki ana babaya iyilik diye emrediyorsun. Ne yapacağım yani? Ne yapayım ki anneye babaya iyilik yapmış olayım ben? Ha, insanoğlu böyle kendine göre karar veremesin diye de o iyiliğin ne olacağını da hakikaten ayetlere böyle uzun uzun baktığınız zaman diğer ayetlerde daha kısa geçen emirler, yasaklar burada daha mufassal olarak geçiyor. Yani ne yapacaksınız anneye? Tamam emrettin ya Rabbi, iyilik emrediyorsun. Nasıl yapayım ki anneye babaya iyilik yapmış olayım? Nasıl buyruluyor? Evet, onlardan bildiğiniz ayeti kerime bu ama bir kere daha gönlümüze koymaya gayret ederim. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlılık çağına erişirlerse sakın onlara öf bile deme. Anneye babaya yapılacak iyiliğin ilk maddesi bir kere şu diline sahip olmak. Şu iki dudağın arasına sahip olacaksın. Onu şöyle ifade edeyim kıymetli kardeşlerim. İnsan evlat sahibi olunca evladıyla imtihan oluyor. Nasıl imtihan oluyor peki? Onun terbiyesi, yemesi, içmesi, tahsili, dini kavraması, evlatlarımız bizim için bir imtihan. Sonra evlatlar büyüyor. Bu defa onlar anneleri ve babalarıyla imtihan oluyor. <laughs> Evet. İki taraflı bir imtihan yani. Herkes o imtihanın karşılığını ödemiş oluyor yani. Gerçekten hani Kur'an-ı Kerim'de farklı yerlerde annelerin, babaların evlatlarıyla ilgili hani anne, özellikle annelerin nasıl böyle meşakkat üzere bir evladın dünyaya gelmesine hazırlandığı anlatılıyor, değil mi? Ondan sonra da onunla ilgili hükümler bildiriliyor. Burada da hani Cenab-ı Hak bir insanın böyle hani en temel noktaya temas ediyor. Bırakın şöyle veya böyle konuşmayı, yani üf bile deme. Sonra sadece bunu demekle kalma. Evet. Ve la tenherhuma. Sakın ha onları azarlama. Olur. Yaşlanınca insan çorbayı da dökebilir üstüne. Dalgınlık da yapar. Basılmaması gereken yere de basabilir. Unutur da vesaire. O zaman azarlama. Eksiklerini git tamamla. Çünkü bilerek yapmaz. Sonra azarlamaktan öteye onlara gönül alıcı tatlı ve güzel söz söyle. Yani Cenab-ı Hak böyle bize bir nizamname yazmış ayrıca <laughs> yani. Tamam ya Rabbi, ben anneme babama iyilik yaparım. Nasıl yapacaksın?
Dilini tutacaksın. Azarlamayacaksın. Ara sıra gidip okşayacaksın. Yanağını öpeceksin. Değil mi? Anneciğim diyeceksin, babacığım diyeceksin. Allah'ın emri kardeşim, ben söylemiyorum. Cenab-ı Hak onlara diyor, güzel sözler söyle. Sonra, o da yetmedi daha, tevazu ve merhamet duygularıyla onlara kol kanat ger, bir de dua et. Nasıl dua et? Rabbim, nasıl onlar beni küçüklüğümde şefkat ve sevgiyle terbiye edip yetiştirdilerse, sen de onlara öylece merhamet eyle. Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Şu Kur'an-ı Kerim'deki o akıcılığa bakın kıymetli kardeşlerim. Arapça bilmenize gerek yok yani. Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Annem, babam bana veya sadece annem veya sadece babam. Çünkü bazı insanların belki küçük yaşta babası olmayabiliyor. Sadece anne şefkatiyle, anne hizmetiyle büyüyor. Bazısının annesi olmuyor, sadece babasıyla, ama Kur'an-ı Kerim ikisini birden zikrediyor ve buyuruyor ki Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Sonra daha da devam ediyor. Rabbiniz içinizde taşıdığınız niyet ve düşüncelerinizi en iyi bilir. Eğer siz bir kısım hatalardan sonra halinizi düzeltenlerden olursanız Allah günahlarından içten içe tevbe edip kendisine yönelenlere karşı da çok bağışlayıcıdır. Mutlak manada ana babaya iyilik emredildikten sonra hususuyla ihtiyarlık zamanlarında anaya babaya yapılacak iyilikler ve hizmetler tam olarak anlayıp tatbik edebilmemiz için beş madde halinde tafsilatlı olarak beyan edilir. bir. Bırakalım başka kaba ve saygısız davranışları bir kızgınlık ve bıkkınlık ifadesi olarak öf bile dememek. iki. Azarlamamak. üç. Onlara tatlı, gönül alıcı, kalplerine huzur, sürur, mutluluk verici, güzel, hoş sözler söylemek. dört. Tevazu, şefkat, merhamet kanatlarını onların üzerine indirmek, karşılarında olabildiği kadar alçak gönüllü olmak, her türlü ihtiyaçlarını engin bir gönülle yüksünmeden seve seve yerine getirmek ve beşincisi de onlara dua etmek. Beş maddelik bir aile hukuku bu. Evet. Allah'ım, küçüklüğümde onlar beni nasıl şefkat ve ihtimamla kucakladılar, yedirip içirdiler, büyük bir sevgi ve ilgiyle ihtiyaçlarımı karşıladılar.
Benim için uykularını, istirahatlarını terk ettiler. Böylece beni büyütüp yetiştirdilerse sen de onlara aynı şekilde şefkat ve merhametle muamele et diye onların iyiliğine Allah Teala'ya karşı yalvarmak. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu noktadaki hatırlatmalarını değerli kardeşlerim, yıllardır hep hutbelerde, vaazlarda dinlemişizdir. Bir de tehditleri var. Anne ve babasına veya sadece onlardan birine yaşlılık günlerinde yetişip de cennete giremeyen, yani hizmet edip de cenneti hak etmeyen kimsenin burnu yerde sürtülsün diyerek de Efendimizin bir duası var. Daha doğrusu Cebrail'in duası, Efendimizin de amin demesi. Dolayısıyla bunlar klasik konular belki ama toplumumuzda görüyorsunuz değerli kardeşlerim, şuraya bir not aldım. Toplumumuzda gittikçe huzur evlerinin çoğaldığını görüyoruz. Huzur evlerine ancak hiç kimsesi olmayan, tamam mı? Evladı olmayan kimseler gönderilir. Bir insanın e, evladı varken onu bir evladın huzur evine göndermesi, orada baksınlar demesi herhalde İslam'a hayat bakımından hiç de olumlu bir şey değil. Hani bu kadar söylemiş olayım. Bu kadar söylemiş olayım. İslam toplumunda yani huzur evleri çok az insanın olduğu yerdir. Ama şimdi bakıyorsunuz her tarafta oğlan, kız, gelin, delikanlı keyfinde anne baba huzur evinde bayramdan bayrama acaba gelseler de bir oğlumu görsem, kızımı görsem, torunumu görsem diye hasrete bekliyor. İslam toplumu bu değil. E zor hocam. E Cenab-ı Hak da zor olanı yapın diyor. Fe inne ma'al usri yusran. Zorlukla beraber kolaylıklar var. Zorluklar aşılırsa cennet var. Ama zorluklardan kaçılırsa da o zaman azap var. Evet, soğuk günde abdest almak zor. <laughs> Değil mi? Yani sıcak suyunuz yoksa. Camiye gitmek zor. Ondan sonra biraz maddi durumunun zayıf olduğu zaman infak etmek zor. Zor bunlar. Bir kardeşimiz vardı. Dedi ki yani kendisi ihtida etti Fransa'dan. Dedi ki İslam'ın başı zor dedi. Onun için İslam'a girmek zor dedi. Çünkü İslam'a gireceksin, namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, başını örteceksin. Ondan sonra bir sürü, bir hayli teklifler var, malının zekatını vereceksin. Hristiyanlık kolay. İsa'ya kalbini bağladın, istediğin gibi yaşa. Hristiyanlık kolay. Ama İslam zor. Yani zahiren zor. Ama o zorluğun arkasında ne var? Ebedi saadet var. Evet. Şu dünyada soğuğa dayanan insan, ahirette ilahi gölgeler altında. Malını verebilen insan, canını veren insan, Cenab-ı Hakk'ın nice ikramlarına mazhar olmuş olacak.